Çorum Belediyesi depremzede vatandaşlarımız için tüm imkanlarını seferber ediyor. Afetin hemen ardından arama kurtarma ekipleriyle, iş makineleriyle ve yardım tırlarıyla deprem bölgesine ulaşan Çorum Belediyesi, depremzede vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyor. Kahramanmaraş merkezli 7.7 büyüklüğündeki ilk depremin ardından tüm imkanlarıyla yardım seferberliğine katılan Çorum Belediyesi, afet bölgesinde arama kurtarma çalışmalarını gece boyunca sürdürdü. Bölgeye ulaşır ulaşmaz vakit kaybetmeden çalışmalara başlayan Çorum İtfaiyesi Arama Kurtarma Ekibi, gece gündüz arama kurtarma çalışmalarına destek veriyor.
Yavaş, dikkat et. Kaldır. Demirlere dikkat et. Kaldır.